Allah'ım, bizleri senden, Hak Muhammed Ali yolundan, Hak kitabından, Hak Resulun Hazreti Muhammed Mustafa'dan, bizlere emanet ettiğin temiz ve pak yüce Ehl-i Beyt'in hak yolundan yürümeyi nasip eyle. Onları anlayıp dosdoğru yaşamayı bizlere ihsan eyle. La mekanda illa deyip elestü bez ikrarına sığınıp bağışlanmamızı diledik. İkrarından dönmeyenlerin aşkına sana sığınanları bağışla ya Rab. Sana teslim olanlardan, nefsini ıslah edenlerden, İmam Hüseyin gibi hak yolundan ayrılmayan yiğit kullarından eyle ya Rab. Bizi sevdiklerimizle birlikte olmayı, gönül evimizi arındırıp tertemiz kılmayı nasip eyle ya Rab. Ölmeden önce ölmeyi, mutlak varlığa ulaşmak için fena yurdundaki hiçliğe ulaşıp, canımızı heveslerden, korkulardan emin eyle ya Rab. Yokluktaki kullarınla aşkınla dirlik lütfeyle ya Rab. O bir tanenin aşkı hürmetine, ayetlerindeki inci mercan sırrı hakkı için yakarışlarımızı kabul eyle. Tuttuğumuz Muharrem orucunu, yaşadığımız matemi, 73 şehidi şühadanın ve şehitler şahı İmam Hüseyin aşkına dergah hizmetinde kabul eyle ya Rab. Yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rab. Sana inandık, sana teslim olduk ve dualar eyledik. Dualarımızı İmam Hüseyin aşkına kabul eyle. Allah Allah.